Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte küçük bir tane e, foto galerimizi göstereceğiz size. Ve fotoğraflarımızı falan göstereceğiz. Fotoğraflarda ne var? Anne oraya göster işte. Ben burada çok fazla turuncu çıkmışım. Ben bunları ondan da çok sevmiyorum ama şunlar çok tatlı bence. Bunlar güzel. Burada da şeyler var. Burada benim canım annem var. Bu <laughs> ben. Bu da benim ilk fotoğrafım dedemle birlikte. Berkay, anne, Berkay. Bu da ben. Bu benim okulumun ilk günü var. Sonra burada Berkay var. Burada da ben minik. Bu da Berkay var minik. Ve burada arkadaşlar Atatürk var. En üst köşemize astık onu. Arkadaşlar şu an dede buraya bir tanesini koyuyor. En sevmediğim o. Şimdi dedem diğerini yapıyor. Evet. Arkadaşlar şimdi dedem bu fotoğrafı yapıyor. Bunu astık. Ve şimdi bunu yapacağız. Arkadaşlar dedem bütün <laughs> işi bitirdi. Dedemin çantalarına bakar mısınız? Kocaman. Orada da Berkaycık var. Dedem astı işte hepsine. Şimdi ise bantla devam edeceğiz. Çok seviyoruz. Kocaman kocaman yapıyoruz. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>